Şimdi burada ocaklarımızı batıran bir hastalığa dikkatlerinizi çekeceğim aziz hanımlar. Bakın insanlar bir başarı elde etsinler hayatın içerisinde. Yani biz kendi alanımızla alakalı diyelim, işte diyelim ki medreseyi bitirsin, icazeti alsın, insanlar hoca diye etrafında dolaşsın, itibar göstersin sözüne, işte çok iyi bir hocasın, sen şöylesin böylesin diye övsün. Siz bu hocalığı hayatın başka alanları içinde bir şekilde kıyaslayın ki meseleyi doğru anlayalım. Şimdi insan hayatta başarı sağladığında ve o başarısı insanlar tarafından takdir gördüğünde bir müddet sonra ne oluyor biliyor musunuz? Ne de olsa ben başarılıyım diyor. Yavaş yavaş o hassasiyet denilen şey zayıflamaya başlıyor. Büyük insanların, toplumda öncü olan insanların, başarılı olan insanların genelde ocağını batıran bir şey bu. Neden biliyor musunuz bu? Çünkü bu böyle bir şeydir zaten. İnsan bir anda başarı elde edince, toplumda itibar kazanınca o itibarı bir emanet olarak görmekten bir an gaflet duyup bundan vazgeçtiği anda e ne de olsa ya işte elde ettik, varabileceğimiz yere vardık deyip o hassasiyetini zayıflattığında inanılmaz derecede o insanın İslam'la irtibatında hastalıklar ortaya çıkıyor. Şimdi Allah bizi o pozisyona düşürmesin, o duruma düşürmesin. Mesela bazı insanlar vardır, uzakta öyle iyidirler ki o biçim. Ama yaklaştığınızda, onu tanıdığınızda, onunla bazı alanları paylaştığınızda ve vakit geçirdiğinizde kendi dizlerinize vuruyorsunuz. Ya keşke bu adamı tanımasaydım ya, uzaktan ne iyiymiş diyorsun, ne iyiymiş. İçine girince, o halkaya dahil olunca, biraz yakın olunca meğer o benim hayalimde kurduğum adamla hiç alakası yokmuş diyoruz. Dedik de demeye de devam ediyoruz. Allah dediğim gibi bizi o duruma düşürmesin. İşte burada tam da bu var. Şimdi bazı insanlar vardır, Allah bizi onlardan etsin. Yaklaştıkça o insanlara diyorsunuz ki ya keşke daha da yakında olsam. Çünkü özüyle sözü aynı, bir maskesi yok, hayatında duruluk var, hayatında asla farklı bir şey yok. Evinin içindeyken, evinin dışındayken, arkadaşlarının içindeyken, camideyken, işte bir hizmet alanındayken neredeyse hep aynı kimlikle duruyor. Hep aynı şeyi yansıtıyor. O insanla tanıştığınızda, o insanla hayatınız kesiştiğinde dizlerinize vurmuyorsunuz. Ama bir de bunun bir tersi var, diyorsunuz ki ya keşke Keşke böyle olmasaydı. Falancaya karşı bir hüsnü zanım vardı. O hüsnü zanımı sonuna kadar korusaydım. Keşke hiç yaklaşmasaydım ona. Keşke bu manada bazı şeyler olmasaydı diyoruz. Bazı insanlar için de öyle diyoruz.
Şimdi kolay değil bu ama inanın ki bunu sağlayacağımız alan bu. Eğer ben bir kul olarak hassasiyet denilen şey ki işte o kulluk ızdırabı, bunu ben yüreğimde tesis edersem, başarılı olsam başarısız olsam, halk beni övse halk beni yerse, alkışlayanlarım çok olsa, bana kızanlar bana sövenler hatta fazlalaşsa, ben hak üzereysem, bildiğim haksa ve o hak ve hakikat adına bir ızdırapla yürüyorsam bana ne ki? Bana ne ya? Ben başka bir şeye gönül vermişim ya. Başka bir sevdam var, başka bir ızdırabım var. O başka ızdıraptan dolayı korurum eğer koruyacaksam bir şeyleri.